kapı Sor bakalım kimmiş? Hemen açma. Kim o? Benim yeni kiracınız. Yeni kiracının hanımı. Ha. Sor bakalım ne istiyormuş? Ne istiyoruz hanımefendi? Beyefendiye kahve ha, sağa kayfa getirmiş. Sağ gayda getirmiş. Aç kızım, aç çabuk. Allah Allah! Dünyada böyle insanlar kalmış mı? Buyurun. <laughs> Günaydın efendim. Günaydın kızım. Sefa geldiniz ama ne zahmet ettiniz? Rica ederim lütfen. O halde buyurun. Kız gel benden mutfağa. Eşimim vefatından beri şu Hacerle Seyitten başka kimse çalmadı kapımı. Beni mütaasip ettiniz kızım. Estağfurullah. Ben komşuluktan hoşlanırım. Süt ister misiniz? Lütfen. Biraz daha. Teşekkür ederim. Kaç tane şeker? Şeker istemem. Geçen gün onu dedim Seyit'e. Çok şükür itimat edilir bir kiracı geldi de... ...içim rahat. Beyefendi vazifede mi? Evet. Zor bir işi var ama zevkli olsa gerek. Bazen günlerce gelmez Übeyit Bey. Sıkılıyorum doğrusu. Haklısınız. <laughs> Çalışma odanız çok güzel. Her işimi buradan hallederim. Nasıl gitti? Çok iyi karşılandı. İhtiyar hiç de suratsız değil. Peki paralar nerede? Elinle koymuş gibi bulacaksın. Ya. Yerde toz bile kalmayacak. Yok ananın öreği kesin. Duydun mu? Duydum bayım, toz bile bırakmayacağım yerde! Sonra sabunla yıkayacaksın oraları! Baş ne? Utanmasa yala diyecek pezevenk! Baba! Ne? Baba para versene, lalipop alacağım! Lopopo ne kız? Git başımdan! Hadi gitsene lan! Lopopoymuş! Seyit be! Ha! Viski var mı? Var ama sana verme. Neden lan? Bak şu halime, baban ağzıma sıçtı. Yapma be, parti var, gidiyorum hemen. Fiski pahalandı. Kaça? 250. Çüş. Sana çüş. Canın isterse git ara. İki şişe lazım. Ver be, yüz al. Biraz in be. İnmem. Baban ağzıma sıçtı. Ver hadi, ver. Ver bakalım. Arkanı dön. Bismillah, Sifta senden bugün. Bilaç mi? Vite label mi? Johnny Walker mi? Vite Orsa mi canım? White label. Peki. Biri başka ama. Olsun. Saralım da baban görmesin. Boş ver babama. Biz boş veremiyoruz ama babana. Tembel herif! Yarım saatte bir taşıyorsun! İçeride oturuyor musun yoksa? Çalıştıkça kendimi çok kuvvetli hissediyorum, sayın yöneticim! Sen benim hamallık paramı vermezsin ha? İki mislini aldım oğlundan! <laughs> Kurtulayım. Amanın öldüm. Ya paçı herif! Bu yaştan sonra koşuya soktu dinsiz imansız. Koşuyor bayım! Yetiştim! Muntazam <laughs> koş! Babanın beygiri var. Ne oluyor oğlum, Seyit? Yangın talimi yapıyoruz. Sen yangın talimi nedir, biliyor musun, ayı? Koş oğlum, koş! Bravo, bravo! bravo. Kalk ulan, bakayım! <laughs> Babanız ölüyor, siz... Oh! Kalk bakayım, <gülüyor> <gülüyor> Delirdin mi herif? Ne oluyor sabahın ezanında? Nefes açıyorum karı! Nefes açmak ne demek, sen biliyor musun? Ben ne bileceğim canım? Albay koşturuyor! A -a. Bir yangın çıkarsa ne olacak? Kim kurtaracak sizi? A -a. İtfaiyeye yazılacağım. A -a. Kapıcı, kaloriferciydik... ...Şimdi bir de itfaiyeci olduk! A -a. Ay de dur de dur, başım döndü! A -a. Aman karı, çok yoruldu Gel bir belimi çiğne bakayım! A -a. Kalkın lan! Bey geldi. Gene ah, yıktı devirdi. Hoşlan İbrahim. Nuri amcana yardım. Almanya'dan mal getirecektin. Süt. Kalk lan uyuma gel. Geliyorum Nuri Bey. Hoş geldin. Boncuk. Hoş geldin evladım. Hmm, hoş bulduk. Uyuyor galiba hanımefendi. Uyuyor efendim. Kızcağız yollarını gözledim Vallahi Hm. Hoş geldin. Ne oldu? Sevinmedin galiba geldiğime. Öyle bakacağını al sana şunları. Bahşişi kaldırdı, korkuyorum almayı. Ha, sittirsin. Hay ağzını öpeyim. Şu herifin gözünün üzerine bir tane indirsene hatırım için, hadi canım. Yürü lan, hadi. Allah razı olsun, ah! Ay, dövecek gene kızcağızı görürsün. Sana ne be teyze, alan memnun, satan memnun, gir içeri! Tövbe estağfurullah! Hani bir hafta sonra geliyordun? Bir ay oldu. Keyfimize mi gezdik ulan? İş icabı! İş icabıymış! Yutmuyorum artık bu numaraları! Bana bak, kafamı bozma benim ha! Gelme üstüme! İstemiyorum senin hediyeni, başında paravansın! Öyle mi? Allah! Aa, ne yapıyorsun? Hepsini kırmazsın bende! Bak sokağa atacağım hepsini lan görürsün. Anam kapat. Ben sana dedim ama teyze, ay, sonunda ay. kafanı kırdırdın. Rahatladın şimdi. Demedim <laughs> mi dövecek diye ben sana. Gel hanım gel. Zafer Bey, Zafer Bey, göster. Kendinize bakalım. Hanım, içeri gir lütfen. Biz karışmayalım. Bırak, pısırık herif. Yalan mı? <laughs> Baba, sen de şu önlemi... bu sarı bir tane. <laughs> Zafer Bey, kocamı beğenmiyordun. Göster erkekliğini bakalım. Tamam mı ben. Ne diyor <laughs> <zaten>. Göster. Şu kadına <laughs> yani? Cevap ya, verme Allah aşkına bırak ne şunu! Ne var ne oluyor? <laughs> Zafer Bey ne oluyor? Sakin olun. Kocaman erkek sen değil mi? sen de sorun da lan oğlum. Ben ciğeri on para bir ya. evim için erkek değil söz efendim, söyletmem tabanca efendim, mı ben? Değmez efendim değmez. Elinizden bir kaza çıkar Allah korusun. Yeni kiracılara haber verelim adam polismiş. Ha, ha. Ha. Haklısınız. Seyir! Seyir! Bu Püh, Gene yakalandım. <laughs> Geliyorum bayım. Çabuk gel diyorum. Ne oluyor? Saklan buraya geliyorlar. Neden geliyorlar? Aşağıda herifin biri karısını dövüyormuş. E bize ne bunlar? Sen polisin ya. <laughs> Aa, bırakma bırak ee? Adamı yakalaman için sana geliyorlar. Hı? Bir dakika. Hadi. Buyurun. Sabah sabah rahatsız ediyoruz ama beyefendiden bir ricamız olacak. Kocam evde değil. Ya vah vah. Efendim, apartmanımız Adana, bu aşağıdaki serserinin yaptıklarından dolayı sizden özür dileriz. Yakında mahkemeye verip, attıracağız. Kusura bakmayın, rahatsız ettik. Estağfurullah! Evet. Seyit! Bir dakika! Birazdan bana gelir misin, bazı ricalarım olacak. Emredersiniz hanımefendi! İyi sabahlar!